Evet sevgili izleyiciler, yanımda bir duayen. Siz onu çok iyi tanıyorsunuz, UĞUR Arslan. Artık şöyle söyleyelim, Karagümrüğümü yakalım. Televizyon programında insanlarımı evlendirelim. Veya yardım kuruluşlarına yardım mı yapalım? Bir duayen yanımda. Evet, Grand of Model Türkiye'nin e, lansman, basın lansman yemeğindeyiz Duygu Yazıcı'nın. Evet. Yakında da ayın on altısında yarışma olacak.
Evet.
E, siz de e, misafirimizsiniz ki zaten sunucu e, artı e, diğer olaylara girmiyorum. Siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Evet. Ee, başarılar diliyorum tabii katılacak olan tüm yarışmacı arkadaşlara. Ben o gece on altı Şubat'ta sunuculardan biriyim.
İşte siz kendiniz söyleyin diye ben söylemedim.
Ee, evet. <laughs> Evet.
<laughs>
P- Programı, yarışmayı ben sunacağım. Ee, Grand Model of Turkey'in e, final gecesi on altı Şubat'ta olacak. Ee, ve tabii ki katılacak olan genç arkadaşlar, Türkiye'nin yeni yüzleri belki de içlerinden çıkacak, yeni dizi yıldızları çıkacak içlerinden, yeni modeller çıkacak. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum. on altı Şubat'ta görüşmek üzere diyorum.
Bir şey soracağım. Şimdi biliyorsunuz Karagümrük'ü yaktık. Siz çok iyi şiir de okuyorsunuz.
Evet.
Muazzam e, bir revaçta olan bir parça Karagümrük yanıyor. İkincisi de öyle oldu. Başka yeni projeler var mı?
Evet.
Neler geliyor?
Ee, şimdi yeni proje, yeni ş- şarkı projesinde Songül'le birlikte, Songül Karlı'yla birlikte bir televizyon programı yapıyoruz biliyorsunuz. Bir şarkı da yapalım birlikte dedik. Şimdi Songül Karlı ile birlikte bir şarkı çalışıyoruz. Ee, bir Ankara havası olma ihtimali var üstelik.
Ne diyorsunuz? Çok değişik bir tarz Karagümrük'ten sonra.
<laughs> Tabii şimdi Songül Karlı halk müziğinde duayen bir sanatçı olduğu için ben de ona çok büyük ihtimalle ona yakın bir türde eşlik edeceğim e, bu kez.
Evet, evet. Hayırlısı olsun. Muhakkak iyi olacaktır.
Bakalım nasıl olacak? Farklı bir şey yapacağız. Değişik bir şey olacak. E, şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Peki, teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alalım.